Gördüğünüz gibi tandırın üstünde hem yemeğimiz hem çayımız kaynatıyoruz. Böyle bir şeyler bıraktığımızda böyle kürsüyü kaldırarak tam böyle açarak indirip sıcaklığı azaldığında böyle yine de tekrar ateşimizi karıştırıp
Kapağı aç.
karıştırdıktan sonra böyle yemeklerimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi yemeklerimizi de koyuyoruz içine. Bu kürsü atalarımızdan gelme, büyüklerimizden gelme. Onların örf adetlerinin üstünde devam ediyoruz ve de devam etmeye de çalışacağız. Bunları çocuklarımızla, bizden sonra gelen nesillerimize öğreteceğiz, göstereceğiz. Örf adetlerimizi kaybolmasın diye. Bile bizim kışın yollarımız sıkıntı olduğu için böyle kışın köylülerle birlikte bir araya gelip böyle bu kursi dediğimiz eski yapıdan, tahtadan yapılan bir şeydir. Sabahleyin yakıyoruz, ekmeğimizi pişiriyoruz. Ekmeği pişirdikten sonra evi sıcak tutsun diye için böyle kürsüyü tandırın üstüne bırakarak böyle köylülerimizle birlikte oturup Allah ne verdiyse oturup sohbet edip birlikte yiyip içiyoruz, sohbet ediyoruz. Durumumuz böyledir. Genelde yani eski sistem bu köyde devam ediyor. Diğer köyleri fazla bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla fazla yoktur diye biliyorum ben. Yani 12 saat sıcak tutuyor. Üstünü kapatmanın nedeni de evi sıcak tutsun diye. Yani biz altına girdiğimizde sıcak tutsun diye üstünü kapatıyoruz.
Kışın yol şartları zor olduğu için yani ilçeye gidip gelemiyoruz, ile gidip gelemiyoruz. Ondan dolayı yani biz de böyle bir araya gelerek sohbet ediyoruz, şey yapıyoruz, zaman geçiriyoruz ta ki bahar gelene kadar.
Kışın yani gençlerle oturup yani yaşlılarla içinde hem ısınıyoruz hem sohbet ediyoruz. Hem geleneğimizi devam ettiriyoruz hem birliğimiz devam ettiriliyor. Kışın fazla sosyal aktivitemiz olmadığı için böyle bir şey yani hem bizim için güzel hem devam ettirmek istiyoruz. Eskiden soba falan yoktu buralarda. Ulaşımımız da olmadığı için yani kışın zaten erzaklarını getiriyorlar. Yani 6 ay boyunca nadiren ilçeye iniyorlar. Hasta falan olmasa inmiyorlar. Böyle çok şükür devam ediyoruz yani.
Çaydan dedi hala. Çaydan dedi hala. Çaydan da versin istersen bir tanesini çıkartarım. Hem çay.
Dedelerimizden gördük, atalarımızdan. Biz de devam ettireceğiz. Çocuklara göstereceğiz. Öyle devam edecek inşallah.
Üstünü kapatarak tekrar kapatarak tekrar sıcak tutuyor. Hem çayımız hem yemeğimiz soğumamış oluyor.